Ve yarış başladı. Ulaş iyi kalktı. Daha Can Akıncı şu anda liderliği almış vaziyette. Hakan Ottaş'ı da harika bir startla liderliği zorlarken görüyoruz. İlk şikana doğru geliyoruz. Can Akıncı'nın blokajıyla beraber ilk sırada yer aldığı bir sıralama var. İlk şikanda tahminler tuttu. Ortalık karıştı ve güvenlik aracı devreye alındı. İşte herkes yavaşladı ve yarış yeniden başlıyor. Hakan Ottaş hemen atağa kalktı Can Akıncı'ya karşı. Daha start düzlüğünde D R S açılmadan atağa kalkıyor ve Hakan Ottaş liderliği alıyor. Sıralama oturmadı. Çok keyifli gidiyor yarış gerçekten de. İlk üç dışında arka tarafta devamlı bir değişiklik var. Can Akıncı şimdi atak yapmaya çalışıyor. İçeriye doğru kendisini attı. Geç frenaj ve liderliği alıyor. Can Akıncı dışarıya uçtu.
Oo.
Duramadı Can. Şikanı kesti ve dışarıya uçtu. Sarı bayraklar, ortalık karışmış sevgili seyirciler. Ortalık karışmış. Rıdvan İpekçioğlu kanat parçaları havada uçuyor. Umut içeriye doğru attı kendisini. Rıdvan'ın içerisinde yan yana döndüler ilk şikanı. Temiz döndüler hem de. Gayet güzel, adil ve sert bir yarış devam ediyor. İşte son düzlük, Ulaş Özyıldırım Parabolika'ya doğru ilerliyor. Can'la fark iki buçuk saniye. Ulaş Özyıldırım Alfa Tauri Honda'yı zafere taşıyor. Monza'da hız tapınağında. Ulaş Özyıldırım gecenin galibi ve şampiyonada liderliğe yükselmiş vaziyette sevgili seyirciler.